Herkese merhabalar arkadaşlar. Karamel News kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Öyleyse videomuza geçelim. Sevimli oyuncular Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan sizler için çok güzel, çok özel, göz okşayan fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.